Ruhsal yorgunluğun sebeplerine şöyle bir baktığımda ilk karşıma çıkan şeyler belirsizlik, ekonomi, Covid-19 sonrası yalnızlaşma, izolasyon, bu kadar network'ümüz olmasına rağmen internet ortamında daha da yalnız olmaya başlamamız gibi durumlar bizim zihinsel kasımızın, zihin kasımızın aslında yorulmasına, daha da bitkin düşmesine sebep oluyor. Zihin kasımızın bir şeye ihtiyacı var, tıpkı diğer kaslar gibi. Dinlenmeye, durmaya, şefkate, daha stressiz ortamlara ihtiyacı var. Bunu yapamıyorsanız, bu tür ortamlarda duramıyorsanız, kendi zihninize, beyninize sarılamıyorsanız bununla ilgili kesinlikle ama kesinlikle çalışmalısınız. Bunun üzerine meditasyon yapmak, uykularınızı düzenlemek, yürüyüşler yapmak, birçok şeyi hayatınızın bir parçası yapmazsanız bu yorgunluğun içinden problemleri çözmeye çalışarak çıkamazsınız. Bunun için ilk odaklanmanız gereken şey, beynimin neye ihtiyacı var? Bu ara onunla nasıl bir ilişkim var? Yani kendimle nasıl bir ilişkim var? Bu ilişkiyi değiştirmek. Dış faktörleri değiştiremiyorsanız içsel süreçleri, kendi süreçlerinizi yeniden dizayn etmenin dönemi gelmiş olabilir. Çünkü dönem zor bir dönem ve bunun üzerine gitmek, bununla ilgili çalışmalar yapmak size iyi gelecek. Aksi takdirde bu ruhsal yorgunluk her geçen gün sizi daha da işlevsiz kılacak.